Çatlak sesler çıkmaya başladı.
Abi bu şekilde biz dinlenemiyoruz ki ya.
Mutsuzluk, karamsarlıklar başladı.
Bir gece daha böyle geçiremem abi. Ya yatacak yerimiz yok ya.
Şu an ayağa kalktık kalktık, kalkamadık. Daha zor günler zannedersem bizi bekliyor.
Semih Serkan'a karşı. İlk kez karşılaşıyorlar Survivor'da. İkisi de çok hızlı. Düştü ama devam ediyor. Atamadı. Son etaba geldi. Bravo. Semih önde. Yılmaz da geliyor. Yılmaz da geldi. Yılmaz attı. Atan kazanacak.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.